5-10 yıl sonra AK Parti'yi nasıl bir gelecekte tahayyül ediyorsunuz?
Ben AK Parti ilk seçimde Cumhurbaşkanlığını ve meclis çoğunluğu kaybettiğinde Anavatanın dağılma sürecinden çok daha hızlı bir şekilde dağılma sürecine girecek. Çünkü menfaati gereği orada olan insanlar bir dakikada bırakırlar. Bir dakikada, iki dakika düşünmezler Muhammed Bey.
Şu anki aktif siyasetçiler de AK Parti.
Aktif siyasetçilerden bahsediyorum. Aktif siyasetçilerden bahsediyorum tabii ki. Yani bir dakika durmazlar. Türkiye'de ilk seçimle beraber AK Parti Cumhurbaşkanlığını yani iktidarı kaybettiği anda ve meclis çoğunluğunu kaybettiği anda dağılma sürecine girer. Hiç bu benim gözlemim. Vatandaşın bize ifade ettiklerini de söyleyeyim ben size. Yıllarca AK Parti'ye emek vermiş biri olarak söylüyorum. Kuruluşunda görev yapmış, Karatay İlçe Başkanlığı yapmış, gece gündüz çalışmış biri olarak söylüyorum. O vatandaşın duasını almış, onlarla beraber yol yürümüş biri olarak söylüyorum. Bugün vatandaş ızdırap içinde. Vatandaş artık AK Parti'den bir beklentisini kalmadığını biz de hem illerde hem ilçelerde ifade ediyorlar. Çünkü AK Parti artık vatandaşa temas etmiyor. Vatandaşın derdiyle dertlenmiyor.
Koptu.